Sevgili seyirciler, 1877-1878 yıllarında yapılan Rus Harbi'nde bulunduğumuz yer, yani Şipka Geçidi çok önemliydi. Çünkü Ruslar için Edirne'nin kapısı hükmündeydi adeta. Yani burayı ele geçirdikleri zaman Edirne'ye olan yolları açılıyordu. Bizim için de müdafaa açısından çok önemliydi. Süleyman Rüştü Paşa vardı burayı savunan ve Ruslar harp ettiler. Süleyman Paşa direndi ama kaybetti. Ruslar ele geçirdiler Şipka Geçidi'ni. Daha sonra Süleyman Rüştü Paşa Şipka'yı tekrar geri alabilmek için 3 sefer taarruzda bulundu ama muvaffak olamadı. Savaşı kaybettik. Arkamda görmüş olduğunuz heykel zannetmeyin ki bizim şehitlerimiz için yapılan bir heykel. 13 bin şehit verdik biz burada sevgili izleyenler. Ama bizim şehitlik anıt yapmamıza müsaade etmiyorlar. Arkamda görmüş olduğunuz anıt Rus askerleri için. Sevgili seyirciler, az evvel gösterdiğimiz anıtın zirvesindeyiz şu anda. Anıt dağın zirvesinde, biz de anıtın zirvesinde. Yani burası şu an en yüksek nokta ve müthiş bir soğuk var. Eğer ki sis tipi olmasaydı biz size güzel bir manzara göstermek istemiştik ama kameraman arkadaşım da gösterirse her taraf sis. Ama yine de buralara kadar çıktığımızın bir belgesi niteliğinde sizlere bu kadarlık gösterebiliyoruz.
Şipka'dayız. Şipka öyle bir yer ki Rusçuk'tan Edirne'ye sıra dağlar uzanıyor. 2000 metre yüksekliğinde sıra dağlar. Şipka'ya, Şipka geçidine sahip olmak demek, Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetine son vermek, Rus'un nefesini Osmanlı'nın ensesinde hissetmesi demek. Rus'un hedefi Osmanlı. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nın halkın ifadesiyle 93 Harbi'nin en kanlı muharebelerinden biri işte bu Şipka'da yaşandı. Burada Osmanlı Kuvvetleri Komutanı Süleyman Hüsnü Paşa ile Rus Kuvvetleri Komutanı General Gurko arasında 4 muharebe gerçekleşmiştir. İlk muharebede Ruslar tepeyi ele geçirmişler, sonraki 3 muharebede ise tepeyi savunarak tekrar Osmanlı askerinin eline geçmesine izin vermemişlerdir. Bu alanda insan canavarlarının pençeleriyle, dişleriyle yaptığı bir çarpışma gerçekleşir. Türk askeri ölümüne saldırırken Rus ve Bulgar askeri can pahasına tepeyi savunmuştur. Neticesinde kimine göre 13, kimine göre de 27 bin şehidimiz bu topraklarda yatmaktadır. Şipka'da göğe doğru uzanan bir anıt vardır. Bu anıt Rus askerleri için Bulgarların diktiği anıttır. Anıttaki en belirgin şey aslan figürü. Bulgarlar için aslan gücün simgesi. Onlar için Şipka ise bizim Çanakkale'miz gibi bir şey. Tabii Ruslar da onların yegane kurtarıcıları.
Bizim şehitlerimiz içinse en ufak bir işaret bile yok. Gönül ister ki yeryüzünde 35 ülkede namsız, nişansız yatan kahramanları, vatan evlatlarını bütün dünyaya tanıtalım.